Merhaba arkadaşlar, ben Alp. Sizlere yine ufak bir duyurum var. Bu aralar çok fazla duyuru videosu yapıyorum ve yastık rahatsız etti. Her neyse. Bugün normalde video gelmesi lazımdı. Suratım çok karanlık. Böyle daha iyi. Normalde video gelmesi lazımdı ama muhtemelen gelmeyecek. Neden gelmeyecek? Çünkü daha çekmedim. Çekmediğim videoyu yükleyemem, değil mi? Bir dakika düşüneyim. Videoyu şu an çekmedim. Hala editlemedim de. Uploadlamadım bir de. Bu üçünün de olmadığı şartlar altında videoyu yüklememiş ol. Evet. Videoyu yükleyemeyeceğim. Ama neden çekmedim? Geçerli bir sebebim var. Pazar günü YGS'ye gireceğim yine. İkinci denememi <laughs> yapacağım bakalım. Nasıl olacak? Hiç çalışmadım. Evet. Hiç çalışmadım. O yüzden çok mutluyum. Bugün çalışıyorum. Nasıl fikir? Harika fikir değil mi? Açtım. Çarpanlara ayırma videoları izliyorum YouTube'dan. Bilmem ne izliyorum falan, böyle kendi halimde takılıyorum. Sizlere de haber vereyim dedim. Şu YGS geçsin bir pazar günü, pazartesi günü falan devam ederiz. Belki pazar günü yetiştirebilirim bile bir video, bilmiyorum. Öyle. Bu kadar da. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Karanlık suratımda bay bay diyorum size arkadaşlar.